Yeni Doğan Çetesi'nin yargılandığı davanın 8. gününe damga vuran öfkelenen hakimin tepkisi oldu. 10 bebek ölmüş, çok daha fazlası ilgili şüpheler havada uçuşuyor. SGK soyup soğana çevrilmiş, suçlamaların haddi hesabı ucu bucağı yok. Sanık sandalyesine çıkan herkes bilmiyorum, haberim yok diyor. Hakim de çileden çıkıyor. İşte bu yanıtlar oluyor.
İstanbul'da görülen 22'si tutuklu 47 sanıklı Yenidoğan Çetesi davasına 8. duruşmayla devam edildi. Savunma yapan sanıklardan bazıları verilen cevaplarla hakimi kızdırırken bazılarından yine itiraflar geldi.
Bebeğin kalp atımlarını duyamayınca Hakan Doğukan Taşçı'yı aradık. Doktora söyleyecek sandım. Hastanede bebeğin kötü durumda olduğunu söylememize rağmen bize prop verilmedi. Hakan Doğukan hiçbir şey yapma dedi. Ama Tuğçe kalp masajına başladı. Bunu çok uzun süre yapmadı. Çünkü sorumlusu yapma demişti.
Bir bebeğin göz göre göre ölüme terk edilişinin itirafı tutuksuz sanık hemşire Ayşe Gizem Büyükköleş'in savunmasında geldi.
Gece hiçbir zaman doktor olmazdı. Ben ilk işim olduğu için böyle olduğunu sanıyordum. Epikrizin ne demek olduğunu bile bilmiyorum.
Duruşmada sanıkların yöneltilen sorulara net yanıtlar vermemesi mahkeme başkanının sinirlenmesine neden oldu.
Kime sorsak hiçbir şeyden haberi yok. Hemşire doktor biliyor diyor, doktor başhekime sorun diyor. Anlamıyorum. Bu hastaneleri nasıl böyle yönettiniz? Ne sorsam bilmiyorum diyorsunuz. Siz nasıl bir hastanede çalışıyorsunuz? Nasıl bir iş yürütüyorsunuz? Bir şeyin neden yapıldığını öğrenmezsen hiçbir şey öğrenemezsin. Bu ilacı veriyorsun ama niye veriyorsun bunu bilmen lazım.
Mahkeme başkanının bu çıkışından sonra bir itirafta tutuksuz sanık Doktor Şehmuz Çelik'ten geldi. Çelik de savunmasında tutuklu sanık Hakan Doğukan Taşçı'yı hedef aldı.
Hakan Doğukan Taşçı hasta ailelerine ve 112'ye kendini Doktor Şehmuz olarak tanıtmış. Bebekleri para karşılığında başka hastanelere sevk etmiş. Birinci hastanesinde çocuk kardiyolojisi olmadığını bildiği halde götürüp bebeği oraya bırakmışlar.